Arkadaşlar, Porsche Cayenne iki bin on iki model araç ara, e, anahtar kayıp. E, arabayı açacağız. E, arabaya e, açacağız. Şifresini okuyacağız. Mekanik anahtar kesilecek ve geri, yerinde gelip anahtarı kodlayacağız. Hemen başlıyoruz. Görüyoruz, görüyorsunuz. Araç kilitli. Özel maymuncuğumuzla bu işlem beş on dakika, bazen otuz saniye, bazen yarım saatte alabiliyor. Aracın durumuna göre. Uzun zamandır otoparkta yatan bir araç ve, ve o kadar sürmedi bile. Arabamızı yirmi otuz saniye gibi bir kısa bir sürede açtık. Şimdi birazdan şifresini okuyacağız. Şifresini okuduktan sonra mekanik anahtarı keseceğiz iş yerinde ve geleceğiz. Yerine kodlamasını yapacağız. Porsche Cayenne iki bin on iki kayıp anahtar. Teşekkür ederiz.